Değerli vatandaşlarım, bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten kişilerden aldığımız izahat bizleri şaşırttı mı? Hayır. Bu salgın bizlere şunu gösterdi ki büyük ve güçlü devletler vatandaşlarını korur, küçük ve güçsüz devletler de kendini koruma altına alırlar. Değerli vatandaşlarım, milletimiz bugünkü toplantı sonrası devletimizden beklentisi Covid-19 virüsünün ülkeye yayılmaması adına evlerinde kalabilmeleri için 3 ay elektrik, doğalgaz, su ödemelerinin ertelenmesi, iş yeri ve KOBİ'lerin vergi ve SGK'ların ertelenmesi, 3 ay kredi ve kredi kartı ödemelerinin faizsiz olarak ertelenmesi, 86 milyon insanımıza, yani her aile bireyine 2000 TL para ödenmesi gibi cevaplar beklerken devletin milletimden istediği cebinizde kalanı da verin oldu. Değerli vatandaşlarım, baktı ki külliye millet devletten para isteyecek, ilk adımı atıp devlet adına milletten para istediler. Stratejik zeka buna denir işte. Şunu artık öğrendik. Bu hükümetten bir şey isterken iki kere düşünmek lazım. Yani biz ertelensiz dedik milletçe, keza bir de 3 aylık istenilen istekler silinsin, hiç ödemeyelim deseydik milletçe yanmıştık. Değerli vatandaşlarım, buradan şunu çıkarmak lazım. Timur'un fil hikayesi tam da bunu anlatır oldu. Sıkıntı şu, hikayedeki bugünkü bilge kim? Değerli vatandaşlarım, en azından devlet başkanı olarak çıkıp şunun için kampanya başlatsaydınız. Covid-19 canavarı ile tüm benliği, bedeni ve ruhu ile savaş veren sağlık çalışanları adına bu yardım kampanyasını açıklamış olsaydınız da tüm Türkiye olarak bizler de sizleri yürekten alkışlasaydık olmaz mıydı? Hatta bir adım öteye gitseydiniz de en azından sağlık çalışanlarını emeklilikte yaşa takılanlar kitlesinden muaf tuttuğunuzu ilan etseydiniz olmaz mıydı?
Gelin hep beraber dünyaya bakalım. Trump, Sayın Trump, halka para vereceğiz diyor. Sayın Merkel, devlet arkanızda, para vereceğiz diyor. Sayın Boris, Britanyalılara para dağıtıyoruz diyor. Sayın Macron, herkesin maaşını devlet verecek diyor. Değerli vatandaşlarım, bizim Cumhurbaşkanımız merak etmeyin, halktan para toplayacağız diyor. İnsana sormazlar mı? Bu devleti nasıl yönettiğinde sana maaş veren devleti senin maaşına muhtaç ettin. Dün Kanal İstanbul'u yapacak paramız var diyenler bugün kendi halkına bakabilmek için yardım kampanyaları başlatıyorlar. Değerli vatandaşlarım, vatandaşım yardım ve faturaları devlet ödesin diye beklerken hükümet de meğersem milletimden bağış bekliyormuş. Ve ne yazık ki devletimiz bizden yardım bekliyormuş. Devletimizin milletimizden bekledikleri yok, milletimizde yok. Milletimizin devletimizden bekledikleri de devletimizde olmadığını gördük. Allah sonumuzu hayır etsin. Kötü niyetli siyaset bu olması gerek. Değerli vatandaşlarım, hükümet bir kez daha kötü niyetli bir siyaset yapıldığını kendi ağzıyla açıklamıştır. Evinde kalmak için çaba harcayan bir baba hayalleri çocuğuna aş ve oyuncak getirmekti. Fakat siz o babanın çocuğun hayallerini de devlete vermesini istiyorsunuz. 2019 yılında mecliste bulunan 5 partiye hazineden 772 milyon, 2020 yılında ise 419 milyon TL para aktardınız. Biz bize yetiyoruz ama bir türlü sizlere yetmiyor. IMF'ye borç veren hükümet nerede? Verilen vergiler nerede? İşsizlik fonunda biriken paralar nerede? Bu soruları milletim adına hükümete ben soruyorum. Değerli vatandaşlarım, iş, iman, iman derken İBAN'a döndü. Rabbim ülkemizi korusun, Rabbim milletimizi korusun. Saygılarımla.